Arkadaşlar bugün ülkelerin boyutlarını ölçeceğiz. YouTube'da bugün daha önce kardeşim e, çok detaysız anlatmıştı. Ben daha da fazla detaylı anlatacağım. Çok da detaylı değil çünkü o kadar da bilmiyorum. E, işte ülkelerin boyutlarını ölçeceğiz. Reklam çıkarsa videoyu durdurup yeniden devam ettireceğim. Arkadaşlar oyuna geldik. Yine mi çıktı lan? İşte e, çok özür dilerim ama uygulamamıza vardık. İlk başta başkenti Ankara olan Türkiye e, toplam yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kare. Birinci ülkem Türkiye ve bu kadar büyük, yani çok büyük. Yunanistanlıyım da ben, onun sonuna bakacağız. Türkiye Rusya karşısında bu kadar yer kaplıyor. Rusya on yedi milyondan fazla kilometre kare. Yani on yedi milyon doksan sekiz bin iki yüz kırk iki yok doksan sekiz bin iki yüz kırk iki kilometre kare Rusya. Yani Türkiye'ye karşı on yedi milyon da var ilk başına. Türkiye'ye karşı o kadar fazla daha büyük. Yani Çin ve Rusya'yı kıyaslayınca Rus, Rusya dünyanın en büyük ülkesi olduğu için daha da büyük. Fakat Çin de çok, çok büyük görünüyor. Çin'le Türkiye'yi kıyaslayınca of yani. Mesela Çin Avrupa'dan daha büyük görünüyor ama Rusya'yı Avrupa ile kıyaslarsak. Hadi bakalım. Avrupa'da çok büyük fakat Rus dünyanın en büyük ülkesi Rusya Avrupa ile kıyaslarsak bu kadar. Yani neredeyse tüm Avrupa tüm Avrupa'yı alıyor ya. İngiltere hatta daha fazlasını. İşte kendi toprakları da bazıları Avrupa'da fakat Avrupa'yı sevmiyor. Neredeyse Afrika kadar ama Afrika tabii ki de çok daha büyük Rusya'dan. Bir kıta. Ama bir, bir kıtadan daha büyük resmen Rusya. Dünyanın dörtte biri Rusya'nın arkadaşlar. Türkiye'yi Avrupa'ya koyarsak yani ortalarına koyarsak Slovakya'nın tamamı onda olacak. Çekya'nın neredeyse tamamı, Macaristan tamamı, Avusturya'nın, Slovenya'nın, ondan sonra Zagreb şehri de onun olacak. İsviçre'nin tamamı, Belçika'nın e, yarısı onun, onun olacak. Yani bakın şuna. İtalya'dan da biraz alıyor.
Hani Birleşik Krallık'la karşılaştıracaksak neredeyse iki kat büyük. Grönland daha büyük, çok daha büyük gibi duruyor. Fakat Grönland sadece iki Türkiye edebiliyor. Türkiye'nin iki katı. Demek ki Grönland. Normalde on beş tane Türkiye sığar değil mi? Öyle düşünüyoruz. Fakat iki katı. Türkiye'nin büyüklüğü işte. Amerika karşısında bu kadar küçük dur duruyor. Çünkü Amerika da çok büyük bir ülke. Rusya'ya göre ise böyle duruyor. Ve geldik ikinci ülkeme, Yunanistan. Türkiye'den aşırı daha küçük bir ülke. Türkiye'nin nüfusundan da çok daha az bir ülke. Türkiye'nin nüfusu seksen beş milyon, Yunanistan'ın ise nüfusu on milyon. Yani İstanbul'dan daha az. İstanbul on beş milyon nüfusu var, yani çok fazla. Yunanistan'ın boyu yüz otuz bir bin dokuz yüz doksan kilometre ve kendisi de bir Avrupa ülkesi. Sırbistan'dan iki kat daha büyük diyebiliriz neredeyse. Moldova'dan da neredeyse üç kat daha büyük. Fransa'da ondan iki kat daha büyük. Ee, yani Türkiye'liler Yunanistanlıları bazı çoğunlukla Yunanistanlılar da Türkiye'yi sevmiyor ama benim iki devletim var. Türkiye ve Yunanistan, yani ben seviyorum. Benim için öyle ama bak Çin, e, Yunanistan, <laughs> evet Yunanistan, Çin'in ortasını Yunanistan ve Türkiye'ye koyarsak Çin yani Avusturya'yı, Almanya'yı falan alıyor. Çin de e, ya E, dokuz milyon beş yüz yetmiş iki bin dokuz yüz kilometre, yani Rusya Rusya'ya az kaldı, yani biraz milyonlar var ama yine de milyonlar var. <laughs> İzleme arkadaşlar, çok özür dilerim. Moğolistan Rusya karşısında bu kadar şey kaplıyor. Moğolistan Afrika'da şu kadar kaplıyor sadece. Moğolistan ise ya yeter artık ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. bir milyon bir milyon beş yüz altmış dört bin yüz on kilometre kare büyüklüğünde. Yani Türkiye'den iki kat daha büyük diyebiliriz. İşte Moğolistan Türkiye'den iki kat daha büyük. Bakın.
Yani şuna bakın bir, Türkiye'den iki kat daha büyük bir ülke olan Moğolistan. İran ise bir milyon altı yüz kırk sekiz bin yüz doksan beş kilometre kare. Türkiye ise az önce söylediğim gibi yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre kare. Moğolistan Rusya üzerinde çok da yer kaplayamayan bir ülke fakat yine de büyük bir ülke. Fransızlar ee, altı yüz kırk bin altı yüz yetmiş dokuz kilometre kare, yani Fransa bayağı bir büyük ama Türkiye Fransa'nın iki üç katı fa-, falan kadar neredeyse. Şu an ezan okunuyor. Ezana saygı göstererek yapalım. İspanya ve Portekiz tarafının neredeyse hepsini alıyor. İspanya da büyük. Yani Fransa kadar diyebiliriz. Yani İspanya tarafını biraz kuşatamıyor. Portekiz tarafının da birazını da şeydir. İspanya ise beş yüz beş bin dokuz yüz doksan iki kilometre kare. Ee, Fransa ise altı yüz kırk bin. Yani Fransa İspanya'dan daha büyük. Ama İspanya büyük gibi de gözükebilir ama bak, bakın, bakın Fransa daha büyük. Bak öyle gö-, öyle gözüküyor. Bakın şimdi Fransa'yı İspanya'ya getirirsek Barcelona falan şöyle, yani böyle bayağı bir kaplıyor. Böyle yaparsak neredeyse hepsini, ama Fransa daha büyük. İşte böyle. Aa. Mısır ise bir milyon iki bin dört yüz elli ki-, kilometre kare. Yani Türkiye'den neredeyse iki kat daha da büyük. Tü-, Türkiye daha da büyük görün-, görünüyor olabilir ama Türkiye'den o kadar daha büyük diyebiliriz. Mısır, Mısır'ı e, Grönland'la kral-, kıyaslarsak, yani Grönland'ın bu kadarını kaplıyor. Amerika Birleşik Devletleri ile ka-, kıyaslarsak bu kadar kaplıyor. Meksika'nın neredeyse tamamı. Brezilya'dan tabii ki de daha küçük. Brezilya dünyanın en büyük ülkelerinden.
Yani Zeynep'e ver, tamam mı?
Ne?
üç, dört, beş, altı, sekiz milyon beş yüz on beş bin yedi yüz altmış yedi kilometre kare ve e, Avrupa'ya koyarsak Avrupa, tüm Avrupa'dan e, daha büyük diyebiliriz. Rusya ile kıyaslarsak Rusya'nın e, çeyreği belki ama Rusya'nın üç katı büyüklüğündedir bence. Ve işte Suudi Arabistan ya iki milyon yüz kırk dokuz bin altı yüz doksan kilometre kare. Yani Türkiye'den çok daha büyük bir ülke. İşte yani Türkiye'nin iki katı gibi bir şey yani, şuna bakın. Rusya ile kıyaslarsak da çok büyük olacaktır. Antarktika'da bir kıta. O ee, on dört milyar kilometre kare e, Antarktika ve hmm, Kuzey yani Güney Amerika'dan neredeyse daha büyük gibi bir şey, ona yetiyor gibi ve Avrupa'dan kat kat daha büyük. Ama Asya dünyanın en büyük kıtasıdır. Türkiye'nin e, İstanbul hariç ve sonrası e, yani ve ondan sonra Doğu yani bu tarafı hariç e, şeydir yani e, Asya'dır Türkiye'nin o kadarı.
Ne oldu lan?
Antarktika'da dün, e, çok soğuktur. Dünyanın en soğuk kıtasıdır. Dünyanın en büyük kıtası Rusya'dır arkadaşlar. Görüşürüz. Videoyu da detaylı bir şekilde anlattığımı umuyorum. Hepinize.